Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shelly'yi 1K yapıyoruz arkadaşlar. Sadece 1K yapmayacağız. 1K üstü Shelly'de oynayacağız. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar, Adonis'le barışmış ayrı. Şaşırdım bunu sabah görünce. Neyse arkadaşlar, zaman kaybetmeden 1K yapmaya devam edelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımız başladı. Çok da sıkıntı karakter gelmemiş. Ben Shelly'yim. Bence bana bir şey yapamazlar. Şuradaki yükleri alalım. Arkadaşlar 3 kere üst üste Shelly videosu geldi. Çünkü video konusu bulamıyorum açıkçası. O yüzden de rastgele video çekmiyorum tabi. O yüzden video konusu bulmaya çalışıyorum sizlere. Haberiniz olsun. Ne oldu? Kit Edgar öldü aynen. Ben de şurada Kenji'yi alabilirim bence. Burada Kit ben atlarsa ölecek. O yüzden çok korkmuyorum. Bir videoya 4 ve 5 like gelirse Colt'ta 1K videosu gelebilir. Haberiniz olsun. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk üçteyim. Sıkılmayın diye buraları kesiyorum. Haberiniz olsun. Şuradalar hepsi, ikisi de herhalde ya da biri. Bir tane Kit'le diye bir tane de Kenji var herhalde. Arkadaşlar çaldan çıktım gördüğünüz gibi. Şurada biri pusuyor muydu? Burada Kit var. Kit üstüme atlasa Kenji gelip bizi öldürebilir. O yüzden Piper varmış arkadaşlar. Acaba o şeyi kim öldürdü? Kenji'yi. Arkadaşlar şurada benim beleşlere koymam gerek. Ben bunu böyle sıkarsam gördüğünüz gibi arkadaşlar aldım. Birinci olduk ilk maç. Arkadaşlar şu anda birinci olursam herhalde tam oluyorum 1K, haberiniz olsun. O zaman üçüncü maçımıza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni maçımız da başladı. Evet arkadaşlar, şu anda ilk 8'deyim. Şurada Edgar var. Bence ben Edgar'ı alırım. Kaçtı ama. Şuradaki yükü alayım bence ben. Daha mantıklı olur arkadaşlar. Arkadaşlar sıkılmayın diye 1K üstü de maçlar atacağım tabi, haberiniz olsun. Arkadaşlar bakın bu maç birinci olursak tam bir şekilde 1K oluyoruz. Yani 1000 kupa oluyoruz tam.
O yüzden birinci olmak istiyorum. Şurada Edgar var. Şurada Edgar'ı alayım ben. Aynen öldürdüm. Arkadaşlar şurada gibi ilk altıdayım. Şurada Chester varmış. Bir tane Chester var. Onu öğrenmiş olduk. Ama Chester beni burada darlayacak. Hep o yüzden korkuyorum. Burada arkadaşlar ne yaptım orada anlamadım. Tamam, o benim üstüme atlarsa ölür. Korkmuyorum ondan. Arkadaşlar burada sıkıştım şu anda. Ölüyorum, düştüm an. Ben böyle buna sıkabilir miyim? Neyse arkadaşlar, dördüncü oldum. Eksi kupa yemedik sonuçta. Kazanma serimiz hala var arkadaşlar. Şu anda dördüncü olmam gerek arkadaşlar. Dördüncü olursam 4 kupa veriyordu. Sonra da şey oluyordu zaten. Kazanma serisi veriyor. O zaman son maçımız diyeceğim 1K'ya. Çünkü ama 1K üstü maçlar atacağız tabii arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Çok da sıkıntı karakteriymiş. Mikus'tan korkuyorum. Diğer maçı hatırlayan hatırlar arkadaşlar. Düzenli video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani istiyorsanız elimden geleni yaparım arkadaşlar. Burada kase varmış. Orada kit. Orada büyük ihtimal biri ölecek. Aynen. Kase öldü. Benim için iyi oldu arkadaşlar. Şimdi ben burada kiti öldüreceğim. Kit. Bak aynen arkadaşlar, kit de öldü. Şu anda ben buraya pusayım, bence daha mantıklı olur. Burada daha mantıklı. Yani burada beni bence çok kişi bulamaz. Arkadaşlar buraya gaz geldi. O yüzden aksesuarı basıp buraya bakacağım. Biri var mı? Miko varmış. Miko öldü bence orada. Search auto basmazsa alacağız. Da kaçtı aga ya. Biraz kötü oldu arkadaşlar. Evet, şu anda buradayım. Evet, şurada bir pusmuyor. Jackie varmış. Jackie tam arkadaşlar yakıncı Jackie olduğu için, yakın olduğu için Jackie'nin şeyi. Ben bunu öldüreyim bir. Ben bundan kurtulmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda 1K oldu arkadaşlar. Karakter Shelly yani. Şu anda salabilirim ama ben birinciliği oynayacağım. Yine. Arkadaşlar burada çatışma dönecek gibi. Şurada Miko var. Miko oraya gitti. Ben de şurada sıkayım Miko'yu arkadaşlar.
Mikro ultiye bastı. Canım çok az. Tamam arkadaşlar orada bakın arkadaşlar böyle yapacağım. Aynen. Birinci oldum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Katılma serisiyle 14 kupa geldim. Bunu da arkadaşlar 1K yaptık gördüğünüz gibi. Toplam 8 tane 1K oldu arkadaşlar. Arkadaşlar sıkılmayın diye 1K üstü de maçımıza girelim arkadaşlar. Geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımız başladı. Piper sıkıntı. Beni uzaktan öldürebilir. Şurada bir varmış. Bir bana arkadaşlar gram bir şey yapamaz. Zaten ondan çok korkmuyorum. Ems'ten korkuyorum açıkçası. Uzaktan bana vurup vurup öldürür. Piper öldü bu arada arkadaşlar. Çok değişik bir şekilde. İyi oldu yani, bu benim için çok iyi. Ben burada bunu öldür. Bakın ulti boşa gitti ya. Evet arkadaşlar. Ulti çok da önemli değil arkadaşlar ya. Önemli de işte artık zaman geçti. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar önümüzdeki sezon belki Shelly'ye böyle 1200-1300 falan yaparım arkadaşlar. Yani belli olmaz. Burada Surge var arkadaşlar. Bir de Ems. Surge'e vurmadım bilerek. Ems beni öldürecek yoksa. Ben bu Ems'i öldüreyim, tamam. İlk doğru arkadaşlar yine. Yine altı kupa geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada da şey var. Şurada biri var mı acaba? Buraya bence ulti basıp veya aksesuar basıp sıkmayayım. Sıkma yokmuş arkadaşlar, orada biri çok iyi. Burada Surge var. Surge beni öldürebilir ya. Duvarların arkasına da geçemiyorum. Nasıl yapsam bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu böyle sıkabilir miyim? Arkadaşlar çok çekişmeli şu anda. Ben şunu sıkayım bir. Arkadaşlar ultiyi kaçırdım. İlk üçüm şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar orada ultiyi nasıl kaçırdım ben ya. Neyse ilk üçüm arkadaşlar tek. İyi, bence iyi. Gördüğünüz gibi Shelly'miz de 1019 kupa kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar istediyseniz teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi belki arkadaşlar sonra koltuğu yaparım. Koltukta da bayağı kostümüm var yine gördüğünüz gibi. Çok az kostümü var herhalde almadığım, aynen. 3 arkadaşlar ben bunları saymıyorum açıkçası. Çünkü sevmiyorum. O yüzden 3 tane kostüm var diyorum.
O zaman arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlere de yardım etmemi istiyorsanız kanalıma abone olup ve videoyu like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda ID'nizi bırakmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar bugünlük video bu da olsun. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.